Hesabında. Kalkıyor gel.
Ne zaman kalkıyor?
Sen otur hemen kalkıyor.
Webmegon'dan herkese merhabalar. Bu hafta webmgon.com'da öne çıkan sinema haberiyle karşınızdayız. Henüz vizyona girmeden adından söz ettiren Çiftlik Bank Tosun Firarda 16 Kasım Cuma günü seyirciyle buluşuyor. İşte filmin merak edilen detayları. 2018'in sonlarına doğru yaklaştığımız şu günlerde yıla damga vuran olayların başında Çiftlik Bank skandalı geliyor. Bilindiği üzere Çiftlik Bank sahibi Mehmet Aydın on binlerce kişiyi dolandırmış, ardındansa ülkeyi terk etmişti. Ve aylarca Türkiye gündemini meşgul eden bu olay şimdilerde mizahi bir dille beyaz perdeye aktarılıyor. Yapımcılığını Best Brothers Production tarafından gerçekleştirilen film Çiftlik Bank Tosun Firarda ismiyle gösterime girecek.
Adınız ne lan sizin? Cenk! Tosun!
Şimdiden sosyal medyada ilgi gören filmin yönetmen koltuğunda ise İsmail Hakkı Koç oturuyor.
Bugün bir inek alıyorsun, bir ay sonra iki inek.
Bu arada Pis Yedili dizisinde canlandırdığı Orço karakteriyle kısa sürede dikkatleri üzerine çeken Burak Alkaş filmde başrolde oynuyor. Çiftlik Bank Tosun Firarda'nın oyuncu kadrosunda ise Fercan Bay, Vahdet Çakar, Tayfun Sav ve Murat Övüç gibi isimler bulunuyor. Öte yandan vizyon tarihi 16 Kasım olarak belirlenen ve bu cuma gösterime girecek olan filmin fragmanı yaklaşık 1 milyon kişi tarafından izlendi.
Lan oğlum şu manitalara bak be.
Ay kız Okşan, bugün mesai çok yorucuydu. Ben çok yoruldum kız.
Çiftlik Bank Tosun Firarda filminin konusu ve diğer tüm ayrıntılarına videomuzda yer alan linki tıklayarak ulaşabilirsiniz. Ayrıca sanat ve eğlence dünyasından yeni gelişmelerden haberdar olmak için ise YouTube kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşene dek kendinize iyi bakın, hoşça kalın.